Hayatta ilham almak için zaman ayırmak lazım. Ama e, bir insan operasyonel iş yoğunluğunda ya da yapması gerekenler listesinde eğer çok fazla boğuluyorsa işini geliştirmek için, kendini geliştirmek için, ruhunu beslemek için ihtiyacı olan o kaldıraçı, o böyle itici kuvveti sağlamak için ilham alması ve buna zaman ayırması, bunun üzerinde zaman geçirmesi, okuması ve ruhunu beslemesi imkansız hale geliyor. Bu durumda da kişi olduğu yerde fark etmese bile orta ve uzun vadede olduğu yerde saymaya başlıyor. Neden? Çünkü harala gürele habire to do listelerini gerçekleştirmeye çalışıyor ama öte taraftan kendi ruhunu çiçeklendirecek, kendini besleyecek, yeni iş fikirleri getirecek, yeni kariyer hedefleri için onu böyle harekete geçirecek ilhamı ve motivasyonu almakta zorlanıyor. Yani kendinize ilham almak için zaman vermeniz lazım.